Selamlar herkese, Kısa Paslar'a hoş geldiniz. 100 saniye konseptiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de belki de en sıkıntılı bölge stoper bölgesine transfer yapıldı. Zanka, Lemos, Tisserand hiçbiri, Szalai haricinde hiçbiri oraya çare olamamıştı. Fenerbahçe aradığı stoperi Çin'de buldu. Güney Koreli Min Jae Kim Fenerbahçe'de. Biz de bu videoda 100 saniyede Min Jae Kim'i tanıyacağız. Hadi başlayalım. Min Jae Kim 1996 yılında Güney Kore'de doğdu. Futbola gittiği lisenin takımı olan Suwon'da başladı. Daha sonra üniversitede futbola devam etti ve Gyeonggi'ye transfer oldu. Çalışkan yapısı sayesinde çabuk öğrenen bir yapısı vardı. Kariyeri de artık yükselişe geçmişti. Bu sayede ülkesinin büyük takımlarından Jeonbuk'a transfer oldu. Asıl patlamayı da burada gerçekleştirdi. Asya'nın en büyük ve zengin takımlarından Beijing Guoan onun için 5 milyon euro bonservis ödedi. İşin teknik kısmına geldiğimizde Min Jae harika bir kesici diyebiliriz. Savunma özellikleri neredeyse kusursuz. Uzaklaştırma, sahipsiz top kazanma gibi istatistiklerde takımının lideri. Fiziksel olarak da göz dolduruyor. 1.90 boyunda ve çok güçlü bir oyuncu. Fenerbahçe gibi savunma kurgusunu orta alana çıkaran ve önde pres yapan bir takımda Min Jae top kullanma ve etkili paslar atma özellikleriyle öne çıkabilir. Dikine pas atma ve çapraz uzun toplar da onun bir savunmacı olarak en pozitif yönleri aslında. Ayrıca takımı baskı altındayken topla dribling yaparak topu hücum bölgesine taşıyor. Zaten bu meziyetleri sayesinde geçen sezon Premier Lig takımlarından teklif almıştı ama kulübü Beijing Guoan transferine izin vermemişti. Eksik yönlerine geçtiğimizde oyuncunun pozitif istatistikleri ne kadar göze çarpsa da Çin Ligi Avrupa Liglerinin bir hayli gerisinde. Oynanan futbol ve yapılan teknik antrenmanlar düşünüldüğünde kafalarda bazı soru işaretleri oluşabiliyor. Ayrıca topla çıkmayı seven ve dikine paslar deneyen bir oyuncu olduğundan söz etmiştik. Bunlar nedeniyle savunmanın tehlikeli bölgelerinde top kaptırabiliyor. Özellikle driblingle çıkmaya çalışırken takımını zor duruma düşürebilir. Güney Kore medyası da Min Jae için yüksek potansiyelli ve üstün savunma özelliklerine sahip olduğunu söylüyor. Milli takımda da forma giyen 24 yaşındaki Min Jae Kim artık Fenerbahçe için mücadele edecek. Fenerbahçe'ye ve Türkiye'ye hoş geldin Min Jae Kim. Peki sizler yeni savunmacı hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Min Jae Fenerbahçe'nin savunma problemlerini çözebilecek bir isim mi? Szalai ile uyum sağlayabilirler mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. 7/24 transfer haberleri ve güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'a da uğrayabilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.